Merhaba arkadaşlar. Bugün ikinci üniteyle devam ediyoruz. Neydi ikinci ünitemiz? My Town, yani benim şehrim ünitesi. Nelerden bahsediyorduk benim şehrim ünitesinde? Public buildings, yani kamu binaları, yer yön tarifleri ve preposition'lar. Neydi preposition'lar? Edatlar. Önce public buildings'ten başlayalım isterseniz. Library, kütüphane, hospital, hastane, pharmacy, eczane, museum, müze, school, okul, garden, bahçe, cinema, sinema anlamına geliyor zaten Türkçe'de biliyorsunuz. Pet shop, bu evcil hayvanların satıldığı dükkan. Movie theater, o da sinema anlamına geliyor. Amusement park, Luna Park, yani eğlence parkı. Shopping mall, alışveriş merkezi, A V M'ler. Car park, otopark anlamına geliyor. Toy shop, zaten böyle bir marka var biliyorsunuz Toy Shop diye. Oyuncakçı, oyuncak dükkanı. Bookshop, kitapçı. Bank, banka, yani bankamatikler. Bus stop, otobüs durağı ve bakery, fırın anlamına geliyor. En çok kullandığımız kelimeler bunlar. Geçelim diğer sayfamıza. Preposition'larda prep de diyoruz kısaca biz bunlara. Neler vardı? Şöyle bir kaba taslak göz atalım. Bunları nerede kullanıyormuşuz? Yer bildirirken kullanıyormuşuz. In, içinde, on, üzerinde, under, altında, between, arasında, behind, arkasında. Bu ikisi birbirine çok benziyor. Karıştırabilirsiniz. Dikkatli olun lütfen. Opposite, karşısında, near, yanında, next, bitişiğinde, in front of, önünde, in the middle of, ortasında anlamına geliyor. Near ile next'in arasındaki fark şu. Near, iki nesnenin yan yana olma durumu. Yani arada bir geçiş var. Fakat next'te öyle bir durum yok. İki nesnenin ya da iki varlığın bitişik olma durumu diyebiliriz. Edatlarımız bu şekildeydi. Hemen geçelim diğer sayfamıza. Şöyle examples'larımız var. Neydi examples'lar? Örneklerimiz. The library is opposite to the school. Kütüphane okulun karşısındadır diyorum. The pharmacy is next to the hospital. Eczane hastanenin bitişiğindedir diyorum. Next to bitişiğinde demekti. The cinema is in the shopping mall. Shopping mall da shopping center ile aynı anlama geliyor. İkisi de alışveriş merkezi anlamında. Sinema alışveriş merkezinin içindedir dedim. The car park is behind the museum. Araba parkı yani otopark müzenin arkasındadır dedim. Devam ediyorum. The school is near the uh, is near the bookshop. Okul e, kitapçının yanındadır dedim. Ve son örneğime bakıyorum. The pet shop in the middle of the square. Square dediğimiz şey şu anlama geliyordu tam olarak. Aslında sözlükten baktığınızda kare anlamı da var. Hani geometrik bir şekil. Fakat e, bu ünitede meydan anlamına geliyor. Yani şehir meydanı. Ne diyor? Pet shop şehir meydanının ortasındadır. Yani meydanın ortasında bir yerdedir diyor. Hemen geçiyorum yol tarifime. Asking for directions, yani soru sorma. Hani yer yön sorma. Hemen bakıyorsun. Yön tarifi yaparken kullanabileceğimiz kalıpları inceleyelim demişiz. Neler varmış bu kalıpların arasında? Go straight, dümdüz git. Turn right, sağa dön. Turn left, sola dön. Ee, solun L'sinden left'in L'si belki kodlama olur aklınızda, daha iyi olur. Cross the street, caddenin karşısına geç. Go along the street, cadde boyunca git. Along zaten bir şeyin boyunca, kenarında anlamına geliyor. Cadde boyunca git diyoruz. It is on your left, solunda. It is on your right, sağında. Mesela Türkçe'de de kullanıyoruz bunu. Dümdüz git, sağa dön, hemen sol kolunun üzerinde diyoruz Türkçe'de de genelde. Ee, geçiyorum diğer sayfama. Yol tarifini nasıl sorarız? Buraya iki tane örnek soru yazdım. İki tane örnek soruyu da ikisini de kullanabilirsiniz. Aslında bir e, soru şekli daha var ama genelde bu ikisi tercih ediliyor. Daha kısa olduğu için. Ee, hemen bakalım. Birinci soru şeklim How can I go to the hospital? İkinci soru şeklim How can I get to the hospital? İkisi de aynı anlama geliyor. Nasıl gidebilirim? Ee, hemen örneğimize bakalım. Lucy ve Tom arasında geçen bir diyalog. How can I get to the pet shop? Pet shop'a nasıl gidebilirim? Firstly, ilk olarak, ilk başta go straight ahead, dümdüz ilerle. Then, daha sonra turn left, sola dön. It is on your right, senin sağında kalacak gibi çevirebilirsiniz Türkçe'ye tam olarak. Bu şekilde soruyu soruyoruz. İki tane şeklimiz var. Soru şeklimiz en basitinden. How can I go to the da diyebilirsin. How can I get to the da diyebilirsin. Hemen örnek sorumuza bir bakalım isterseniz. Sally ve adam bir adam hakkında arasında geçen bir konuşma var. Sally bir soru sormuş ve adam da diyor ki go straight ahead. Dümdüz git and turn right into Palm Street. Palm Caddesi'nin içine sağa doğru dön diyor. Hemen bakalım sorular hangileri olabilir? How old are you diyor. Bu soru size birinci üniteden tanıdık gelecektir arkadaşlar. Çünkü kaç yaşındasın anlamına geliyor. Ve biz birinci ünitede bir bireyi tanırken bu soruyu soruyorduk. O yüzden A şıkkını şöyle gösterelim. Eledik. Kaç yaşındasın? Tabii ki olmaz. Is there a museum near here? Ne diyor? Müzeyi soruyor. Buralarda, yakınlarda bir müze var mı?
Dümdüz git, sağa dön, Palm Caddesi'ne doğru. Bir dursun. Diğer seçeneğe bakalım. Where is the bookshop? Ne diyor? Kitapçı nerede? Tam olarak bize bir yön tarif etmemizi istiyor. Dümdüz git ve Palm Caddesi'ne doğru dön. Cevabımız Ceyhan arkadaşlar.